Şöyle bir düşünelim. Sosyal medyadan finansal bilgi almak. Aklınıza ne geliyor? Muhtemelen bitmek bilmeyen bir gürültü, manipülasyon ve ah, o kaçırılmış fırsatlar değil mi? Peki ya size desem ki oyunun kurallarını tamamen sizin lehinize değiştiren bir platform var. İşte bugün bu denklemi kökünden değiştirmeyi vaat eden Brolyz'i masaya yatırıyoruz. Peki bugün nelerden bahsedeceğiz? Önce şu mevcut sosyal finans platformlarındaki o büyük soruna bir bakacağız. Sonra Brolyz'in bu işe nasıl bir çözüm getirdiğini, o yeni ekosistemini konuşacağız. Web üç teknolojisinin getirdiği inanılmaz avantajları, sizi analiz yapmaktan doğrudan aksiyon almaya nasıl taşıdığını ve tabii ki en önemlisi geleceğin finans dünyasında sizin yerinizin neresi olacağını göreceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Gelin önce şu anki durumu, o hepimizin yaşadığı hayal kırıklığını bir netleştirelim. Finansal bilgiye ulaşmaya çalıştığımızda karşımıza çıkan o kaotik tabloyu şöyle bir gözümüzün önüne getirelim. Bir saniye durup düşünün. Bir sonraki yatırım fırsatını kovalarken kendinizi nerede buluyorsunuz? Twitter'ın o dipsiz kuyusunda mı? Reddit'te mi? Yoksa o sonu gelmeyen Telegram gruplarında mı? Peki asıl soru şu. Orada duyduklarınıza ne kadar güveniyorsunuz? Ve işte en büyük sorun da tam olarak bu. Geleneksel platformlarda hani o potansiyeli yüksek denilen bir projeyi duyduğunuzda aslında iş işten geçmiş oluyor. Siz haberi alana kadar fiyat zaten uçmuş, o fırsat treni çoktan kaçmış, gürültü o kadar fazla ki o değerli sinyali yakalamak imkansız gibi bir şey. İşte bu gördükleriniz o dijital kaosun adeta bir özeti, sonu gelmeyen bir bilgi kirliliği, piyasayı manipüle etmek için çalışan bot orduları, kasten yayılan korku panik yani F U D ve belki de en fenası size akıl veren o hesabın gerçekten bir uzman mı yoksa sizi dolandırmaya çalışan biri mi olduğunu asla bilememeniz. Güven diye bir şey kalmamış, resmen buharlaşmış. Peki bu kaosun bir çıkışı yok mu? Elbette var. İşte Brolyz tam da bu noktada devreye giriyor ve çok basit ama devrim niteliğinde bir şey söylüyor. Gürültüyü kesin, biz size sadece sinyali vereceğiz. Zaten platformun ismi bile her şeyi anlatıyor. Broker ve Analyze. Yani hem aracı ol hem analiz et. Bu iki gücün birleşimi Brolyz'in temel felsefesi. Laf üretmek değil, analiz edip harekete geçmek. Daha basit anlatmak gerekirse Brolyz ne mi? Sadece finans ve yatırımın konuşulduğu, gürültünün tamamen filtrelendiği Web üç tabanlı bir sosyal platform. Burası herkesin aynı dili konuştuğu bir yer, yatırımın dili. Harika. Peki Brolyz bunu nasıl başarıyor? O botları, o sahte hesapları nasıl engelliyor? Cevap çok net, temelindeki teknolojide, yani Web üçte gizli. Gelin şimdi bu teknolojinin oyunu nasıl baştan yazdığına bir bakalım.
Bakın, bu karşılaştırma aradaki dağlar kadar farkı görmek için çok önemli. Şimdi bildiğimiz Web iki platformlarında kimsiniz? Anonim bir e-posta. Bu da botlar için adeta bir cennet. Ama Brolyz'de Web üç cüzdanınızla kimliğimizi doğruluyorsunuz. Yani karşınızdakinin gerçek bir insan olduğundan eminsiniz. Web ikide platform sizin verilerinizden para kazanır. Brolyz'de ise siz kendi analizlerinizden, yarattığınız değerden para kazanırsınız. Yönetim tepedeki bir C E O'da değil, doğrudan topluluğun kendisinde. Ve amaç boş beğeni peşinde koşmak değil, kaliteli bilgi ve analiz paylaşmak. Peki şu meşhur paylaş ve kazan ekonomisi nasıl çalışıyor? Aslında olay çok basit. Siz gerçekten kaliteli, değerli bir analiz paylaşıyorsunuz. Topluluk, evet bu değerli bir içerik diyor ve platform da sizi anında ekosistemin kendi token'ı olan V S T R'la ödüllendiriyor. Yani özetle bilginiz doğrudan kazanca dönüşüyor. Ama durun, bu V S R Token sadece bir ödül değil, çok daha fazlası. O sizin platformdaki hisseniz, söz hakkınız. Sizi platformu yöneten Vestra D A O'nun yani topluluğun bir parçası yapıyor. Kısacası sadece bir kullanıcı değilsiniz, platformun geleceğine yön veren bir ortaksınız. Buraya kadar anlattıklarımız bile oldukça heyecan verici, kabul edelim. Ama şimdi Brolyz'i sıradan bir sosyal platform olmaktan çıkarıp onu bambaşka bir seviyeye taşıyan o asıl olaya geliyoruz. Evet, tam olarak bu. Oyunu değiştiren özellik. Entegre bir Launchpad. Bu sadece bir eklenti falan değil, platformun tam kalbine yerleştirilmiş bir motor. Yani bir proje fırlatma rampası. İşte her şeyi değiştiren fikir de tam olarak bu. Peki bu ne demek oluyor? Şu demek, artık geleceği parlak, potansiyelli bir proje gördüğünüzde hakkında sadece konuşmakla, tweet atmakla yetinmeyeceksiniz. Doğrudan o projenin ilk yatırımcılarından, ilk ortaklarından biri olma şansınız olacak. Şu söz aslında her şeyi özetliyor. Tek bir uygulamada bir sosyal medya platformu ve bir yatırım bankası. Yani Brolyz'de hem en yeni projeleri konuşuyor, analiz ediyorsunuz, hem de isterseniz o projelere herkesten önce yatırım yapabiliyorsunuz. İkisi bir arada, tek bir yerde. Düşünsenize, bir projeyi keşfediyorsunuz, hakkındaki bütün uzman analizlerini okuyorsunuz ve tamam, bu iş olur dediğiniz anda tek bir tıkla platformdan hiç ayrılmadan ön satışına katılıyorsunuz. İşte analizden aksiyona geçmek hiç bu kadar kolay ve güçlü olmamıştı. Peki, güzel. Tüm bunların sizin için pratik anlamı ne? Bu platform size somut olarak ne vaat ediyor ve bu neden önemli? Gelin şimdi işin bu kısmını toparlayalım. Bakın Brolyz size ne sunuyor? bir. Dikkatle eğlenmiş, potansiyeli yüksek projelere herkesten önce erişim. iki. Finansal bilginizi paraya çevirebileceğiniz bir alan. üç. Botlardan, gürültüden arınmış, tamamen gerçek insanlardan oluşan güvenilir bir topluluk. dört. D A O sayesinde platformun geleceğinde söz hakkı. Ve belki de en önemlisi, Türkiye'den çıkıp globale yayılan bir finans hareketinin ilk gününden itibaren bir parçası olma şansı.
Yani artık sosyal medyada boş boş scroll yapmak yerine aktif olarak portföyünüzü inşa etme zamanı. Finansın geleceğinde hak ettiğiniz yeri almak için bu size yapılmış net bir davet. Ve bitirirken aklınızda tek bir soru bırakmak istiyorum. Mevcut sistemde hepimiz sadece birer kullanıcıyız. Hatta çoğu zaman verileri kullanılan bir ürünüz. Web üçün ve Brolyz'in sunduğuysa bambaşka bir şey. Sahiplik. Peki, karar sizin. Sadece bir kullanıcı mı olacaksınız yoksa bir sahip mi?